Bitti diyelim. Ee, arkadaşlar burada bir sorun var. Hemen düzeltip geliyoruz. Su zaten hiç bozukluk falan önemli değil. Ee, burayı böyle. Buralar hep aynı. Ama bura böyle. Heh. Hmm. Tamam oldu. Ama eğilerek geçmeliyiz. Yoksa olmuyor. Burayı bir kıralım. Bak orta yanlış işte. Sadece yanlardan, aa, yanlardan eğilmeyerek bak, ama buradan eğilerek geçmeliyiz işte. Ama çıkarken de böyleymiş. Ana yanlışlıkla bunu kırdım. Şöyle koyalım. Tamam. Güp güzel oldu be. Mamma mia. Hmm. Şimdi okulun içini tanıtayım. Zaten bahçesini tanıttım. Bakın burada K harfi öğreniyoruz. K koydum. Hmm. Tırmanamıyorum. Biliyorsunuz ki camlara böyle koyamıyorum. O yüzden blok koymak zorunda kaldım. Bak bu katta hiç her şey var. Bu katta hiçbir şey yok. Bu katta hiçbir şey yok. Bu katta ama bu kat yemekhanenin birinci katı. Buradan yemeklerimizi alıyoruz. Ay yanlışlıkla ısırdım birisinin pastasını. Hiç söylemeyin ha sakın. Buradan da böyle alıp yiyebiliyorsunuz. Ama para vererek. on lira. Bak şuraya fiyatları yazalım. Tabela. Tabela tabela. Ama bunu kaldıracağız ve iki kalacak. O zaman şunu kaldırayım. Pasta varken niye yemiyorum ki ben?
Şöyle tamam, bunları bir ekleyelim. Tamam. Ee, şimdi buraya tabela lazım bir tane. Hmm. Göremiyorum ben tabela falan. Hmm. Arkadaşlar tabela görenler gösterebilir mi? Ben niye göremiyorum? Heh. Şöyle şuraya pastanın fiyatını yazalım. on lira. bir ay bir ve sıfır. Pasta. Pasta on lira pasta. Par yazdım. Ta. Ee, şöyle yapalım. Aa, yapamıyorum böyle. on şuraya neredeymiş o T L olan? Ee, bu mu? Yok. Ee, arkadaşlar T L'yi bulamadım. O yüzden on T L pasta. Ee, bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Şimdi e, ne yazıyorduk? on T L. Hmm. Pasta. Pasta.
Ee, başka ne satıyorduk? Heh. Et. otuz A B C otuz T L T L Et. Buraya da e, hmm, patates kaç lira olsun? O da otuz yok. yirmi olsun. Ya da yok ya. Ee, yirmi dokuz T L patates. Patates demesi komik olabiliyor ama. <laughs> Patates. Des. Bakalım başka neler varmış. Şurada. Hmm, bal. Bal. Bal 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 badem. Hmm, bal kırk beş. Hadi ucuza indireyim. Ku A B C T otuz dokuz T L. Neydi? Bal. Bal badem. <laughs> Bal. Ekmek. Ekmeği de buraya yazalım. Ekmek on olsun.
T L T L Ekmek. Ekmek. Tamam, başka da bir şey koymuyorum. Yok ya. Onları da diğer bölümde yaparız. Ee, bu pasta da benim oldu artık. Yerim. Çatal yok muydu ya? Neyse bıçakla yiyelim. Bay bay arkadaşlar. Dur ağzımdakini bitireyim. Tamam. Bay bay arkadaşlar. Aşağıdan like atıp bildirimleri açarsanız şu aşağıdan ikisini de yapıp videoyu geçin. <laughs> yüz abone hedefimiz, yüz iPad var. O yüzden hadi abone olun. yüz abone olalım ve devam edelim sonra da. Bay bay. Abi başka pasta var mı? Var var. Tamam. Şuradan yiyeyim. Bye.